Ben size bir sır vereyim.
Neşe Hanım'ı baya baya seviyorsunuz. <laughs> Hatta düpedüz aşıksınız ona.
Ben bu sırrı kimlerden saklamalıyım?
Şu hayatta herkes bizi kandırdı ya. Sen ailesi tarafından hiç sevilmemek ne demek biliyor musun?
Biz dördümüzüz. Bizden bu mutluluğu alma.
Seninle niye burada buluşmak istedim biliyor musun? Çünkü sen busun. Buraya aitsin. O evdeki herkes öyle.
Bu iş sizin bildiğiniz gibi bir iş değil. Ananız sizi ağam paşam diye seve seve siz kendinizi ağa paşa zannetmişsiniz.
Doğru bir azınlık, yanlış bir çoğunluktan daha kalabalıktır.
Nevzat abi hadi gel gidiyoruz.
Şeref Bey'le Neşe Hanım'a söyleyin. Bir daha buraya sakın gelmesinler.
Şeref Bey'in bundan haberi yok.
Toparlanın, gidiyoruz bir yere.
Benimle evlenir misin?